Oh. Hayır, Kartal ölmüştü sanki. Onun yanına gideyim. Ve en sevdiğim maskesi burada. Sponsorluk vermeyeyim de. Kartal, beni duyuyorsan lütfen iyileş. Beşiktaş basket al.
Ne? Ama dur. Dur.
Hı?
Kardeşim.
Hı? Sen nasıl uyandın?
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Hı?
28'e gel. Duvarlamaz.
Evet, ay, evime gelmesin be. Neyse. Kartal da gelsin de oturalım mutlu mutlu şuradan televizyon izleyelim.
Ben geldim.
Ay otur şuraya televizyon izleyelim.
Yani kardeşim.
Ay. Elhamdülillah, ne yapıyor? Ah, şimdi dur.
Seni çok seviyorum.
Oh be. Sonunda kurtulduk. İşi girmiyorum be. Lanet ise.
Bana ver, bana ver. Ah, tamam.
Ay.
2027 mutlu bir yıl. Sonunda kurtulduk acılardan. Evet. Evet.
Sonunda.